Hapisten de zor kaçtım. Şimdi hapisten de zor kaçtım. Şimdi kendime bir tane bakıcı olacağım ve çocuklara kötü davranacağım. Ve onlardan bir ve on, ve, ve o bakıcı olduğum an, ve annesinden bir yüz bin T L alacağım. E, o zaman hemen bakıcı olalım. İlk önce kılık değiştirelim polisler beni yakalamadan. Heh, şimdi kılık da değiştirdim. Şimdi kendi, şimdi buraları bir tane not kağıdı asalım. Ve benim bakıcı olduğumu anlasınlar ve çok iyi bir bakıcı yazalım. Ki bana yüz bin versinler.
Hı, acil bir işim çıktı. Çocukları da kim bırakacağım bilmiyorum. Ama arkadaşlarımdan birini bıraksam onlar da bir yere gitti. İşi vardır onların da. Hmm, kardeşime bıraksam da olmaz. O da çalışıyor. En iyisi bakıcı bulmam lazım. Ay camıma birisi bir şey açmış. Bakalım. Nerede? Aa, dünyanın en iyi bakıcısı Umay yirmi üç otuz altı. Hmm, bunu çağırabilirim. Neyse arayalım.
Acaba kim arayacak ya beni? Hmm. Ay bir şey birisi. <laughs> Ay şey yani aklıma şu videosu takıldı. Ay merhaba <laughs> hanımefendi.
Merhaba.
Merhaba.
Ay şey siz, siz bakıcıydınız değil mi?
Evet evet bakıcıydım, hemen geleyim evinize. Tamam ben sizin evinize hemen biliyorum. Ne oluyor?
Durun. Durun, daha evin adresini söylemedim.
Söyleyin o zaman.
Evin o on beşte bir de şey e, Brookhaven sokağındayım.
Okey okey. Hemen ben sizin evinize gidiyorum o zaman. Bebeğinize çok iyi bakacağım bak. Tamam. Kadının evi neredeymiş? Ana kadının evi burada, hemen gidelim. Açın kapıyı, açın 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 açın.
Ne oldu? Gelin.
Heh, ben bakıcıyım da. Dur içeri girdim. Ayakkabılarımla içeri girdim. Sorun olmaz değil mi?
Çıkarın ayakkabıları. Daha yerleri yeni sildim. Daha çocuklar burada oynuyor.
Bir şey olmaz.
Hayır. Almam yoksa.
Tamam çıkardım ha.
Hı, tamam şimdi gireyim.
Azıcık yerler çamur oldu ama neyse.
Bir şey olmaz. Sileriz onları da. Benim bir, benim bir Antalya'da bir tane işim vardı bir günlüğüne. Oraya şey siz bakar mısınız bir gün çocuklara?
Evet. Ay tabii tabii. Hiç, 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 hiç endişelenmeyin. Çocuklarınıza çok iyi bakacağım.
Ne kadar bu arada?
Ne?
Ne kadar bu arada fiyat?
He, fiyat ben çok iyi bir bakıcı olduğum için fiyat yüz bin T L.
Hmm, birazcık düşürebilir miyiz?
Yok, düşürmez.
Mesela dokuz yüz doksan dokuz filan.
Yok.
Hmm.
Vereceksiniz parayı ya da gidiyorum. Ya da bebeklerinize falan bakmıyorum.
Tamam.
Verin o zaman.
Tamam alın. Dur bir saniye paramı çıkartayım.
Tamam hemen veriyorum.
Benim şey, benim birazdan çıkmam lazım.
Verin.
O yüzden şey siz bakarsınız.
Ay tabii tabii şey ben hiç.
İyi bakarsınız değil mi? Bak şey. Ben patates püresini şeyi ısıtıp koymuştum.
Tamam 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 ben, ben bebeklerinize çok iyi bakarım. Siz gidin ya.
Durun bekleyin daha. Ben patates püresi var.
Niye?
Benim küçük vardı bir tane.
Evet.
Adı Mustafa. O şey patates püresini çok seviyor.
Evet.
O da bebek. Ben onu şey dolaba koydum.
Tamam tamam.
Siz ısıtıp verirsiniz.
Tamam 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 tamam. Hadi hadi siz gidin. Ben bebeklerinize çok çok iyi bakacağım.
Hı, birisi geldi. Bakayım. Merhaba, siz kimsiniz?
Merhaba, siz kimsiniz? Bakıcı mısınız?
Ay evet şey ben bakacağım da yani.
Hmm.
Nerede bebek?
E, ama uyuyor şu an.
He.
Kalk, kalkınca şey, şey, kalkınca ağlayacak. Şey, şey bakacaksınız ama bizim kardeşimiz daha yedi aylık. Biz de kaç yaşın? Biz de dört yaşındayız. Dört buçuk yaşındayız.
Tamam hemen ben size bak bakayım.
Biz birazcık Barbie oynayacağız. Gel kardeşim.
Hayır Barbie oynayam oynayamazsınız.
Neymiş?
P U B G oynamak zorundasınız.
Hayır, biz P U B G sevmiyoruz. Ve annemizi arayarak söyleriz. Siz şikayet ederiz.
Tamam tamam oynayın Barbie. Ben de size şu kardeşinize bakayım.
Ben uyanmadı, bir rahat bırakın kardeşimizi. Uyanınca söyleyeceğiz zaten. Uyanınca ağlayacak zaten.
Tamam oyna sen artık Barbie'ne. Oynayacaksan oyna. Ya da P U B G oyna. Bir şey oyna. Minecraft oyna. Tamam bir yukarı çıkayım ben. Aa uyanmış. Seleme. Uy, ağlama. Ağlama artık. Ağlama sana.
Ne bağırma kardeşimize ya.
Kardeş.
Ağlayacak dedik zaten.
Kardeşimize, kardeşimize bağıramazsın.
Evet, yoksa annemize söyleriz.
Evet, ve bir daha bağırırsan tabletten arayıp annemize söyleriz bir daha bağırırsan.
Evet.
Bağıramazsın kötü bakıcı.
Evet.
Bakıcı mısın değil misin? Nesin, kafayı mı yedin ya? Aldım tabletinizi balkondan aşağı attım. Arayamazsınız annenizi falan. Ve size istediğimizde yapabilirim. İstersem kötü davranırım, istersem şey yaparım.
Gelince söyleriz o zaman.
Gelmez annenize. Ee,
Biz ne zaman geleceğini biliyoruz.
bilmiyorsunuz.
Öğlen gelecek yarın.
Yok gelmez yarın.
Bizim karnımız çok acıktı, bir şeyler yiyebilir miyiz?
Bir şeyler mi yemek istiyorsunuz?
Evet.
Ne seviyorsunuz?
Hadi gel. Gelin mutfağa gidelim.
Tamam ben size bir tane çikolata vereyim o zaman.
Hmm. Biz burada, biz burada böyle bekliyoruz. Siz bizim kardeşimizin şey, altını falan değiştirin, değiştirin, sonra bize yemek hazırlayın.
Ha, çok kötü bakıyor. Çok kötü burası. Çok kötü burası. Sus artık sen de. Çok kötü kokuyor. Ne var? Çok kötü kokuyor burası. Zaten altını da altını değiştireceğim senin ya. Hayatta değiştirmem ya. Hayatta değiştirmem ben senin altını. Bezler yok hem. Ne diyorsun ya? Abla mı istiyorsun? Ablam falan yok burada, ben bakacağım sana. O, o, o zaman bez olmadığı, bez olmadığı için sana tuvalet kağıtlarından uydurup bir tane bez yapacağım. Hmm, yok ama yani. Kağıt havlu. Ha, tam şuradan varmış. Çocukların piridiyle yapıştıralım. Hızlıca uyduruk muyduruk kağıt havludan bir şey olsun. Tamam yaptık. Şimdi bunu takalım. Silmeden direkt takarız bence. Direkt şöyle üstüne geçirelim. Ha, silmemiz mi lazım? Tamam silelim. Tamam sildik. Şimdi uyduruk bezimizi takalım.
Şimdi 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 beni dersimimiz için beline bir, bir sürelim. Yapıştıralım. Tamam. Sus artık sen de ya, sus. Kafanı etini yedin ya. Sus. Ağlama bir daha.
Meme.
İn merdivenden. İnsene. Dur ben alayım seni, dur. Şimdi, şimdi falan şimdi düşmesin falan, paramı geri almasın. Yani alamaz zaten, parasını sakladım çünkü. Her neyse. Alın kardeşinizi buraya getirdim. Koyuyorum kardeşinizi, bıraktım şöyle. Düşse de bir şey olmaz zaten kardeşinizi hasta bir dayanıklı zaten.
Meme.
Ne diyor ya? Ne diyorsun be? Söyle doğru düzgün söyle. Kelimelerle söyle, konuşarak.
Mama, mama diyor. Yani acıkmış, biz de acıktık.
He ama diyor yani. He tamam. O zaman ben size hemen Burger King söyleyeyim şuradan.
Ay biz birbirini sevmiyoruz.
Ne seviyorsunuz peki?
Durun şimdi söyleyeceğiz. Oturalım bir masaya.
Peki ne istiyorsunuz siz yemekte? Burger King mi ne? Toka mı ne? Pizza mı? Hayır biz mantı istiyoruz. Mantı mantı mantı.
Mantı mantı mantı. Annem, annem dolapta yap.
Nereden bulayım ben mantıyı?
Annem dol annem yapmıştı dolapta, siz onu ısıtacaksınız. Bir de, bir de kardeşim patates püresi seviyor. Şey, avokado şey de yapabilirsiniz isterseniz. Avokado izliyorsunuz işte. Ama şey daha çok seviyor.
Evet.
Ama şey daha çok seviyor. Patates püresi annem ısıttı. Dolaba da koydu onu şey. İşte onu alıp ocakta ısıtmanız lazım.
He tamam tamam ben size hemen yapayım. Patates püresiniz, mantınız mantınıza. Hemen size yapıyorum. Size bir mantı yerine bir çikolata versem.
Hayır, biz kandırmaya çalışma bakıcı.
Sen, sen bana sen bizi kandırmaya çalışma bakıcım dedin.
Bizi biz kandıramazsın, biz mantıdan vazgeçmeyiz. Ve sen ve ve, ve annem izin ver.
Gel bakayım sen buraya, gel gel gel. Sen bana böyle dediğin gel sen gel gel.
Kötü bakıcı.
Sen bana kötü bakıcım dedin. Gel bakayım sen buraya, gel gel gel. Gel buraya. Kapıyı da kapatıyorum, bekleyeceksin bu odada. Çıkmayacaksın dışarı, mantı falan, mantı falan yok sana.
Niye?
Yok. Sen Burger King yemek zorundasın.
Neden?
Sana, sana pizza söyleyeceğim.
Beni kolay kolay kandıramazsınız. Siz kötü bakıcısınız, doğru.
Sen, sen bana kötü bakıcım dedin. Gel bakayım sen buraya, gel gel gel.
Evet, sizden korkmuyoruz.
Getir bakayım sen bir tane oyuncağını bana.
Siz, siz benim siz benim oyuncaklarım nerede olduğunu bilmiyorsunuz ki.
Biliyorum. Dur senin odayı kilitleyeyim, çıkma iki dakika. Çık çık.
Hayır, Barbie'lerim onlar.
Bak şurada Barbie'leri. Bak yere koymuş Barbie'lerini. Ben senin bir tane...
Doğum günüm de alındı.
İki tane Barbie'ni aldım. Şöyle balkondan aşağı atıyorum. Balkondan aşağı attıktan sonra senin Barbie'lerin iyice yok oluyor. Senin Barbie'lerin saçlarını stifle boyuyorum. <laughs> Tam attım Barbie'lerini aşağı. Burada bekleyeceksin. Onlar yiyecek. Sen burada bekleyeceksin. Bekle.
Ne diyeyim ya? Ne diyor? Ne diyorsun be? Kelimelerle konuş. Kelime. Kelimeyle. Bak ben nasıl konuşuyorum? Kelime. Böyle konuşacaksın. Ne diyor ya? Kardeşin ne diyor? Söyle. Söyle. Söylesene. Mama istiyor işte. Kaç defa söyleyeceğim ya. Mama deyince anlamanız lazım bunu sizin de artık. Sizin beynin, sizin beyninizde bir gerilik mi var ya? He, benim kafam birazcık geride yani. Benim, benim beyin birazcık şey. Ne dersiniz ona? Öyle. I Q zeka. He, bebek de bir şey yiyor. Bebek de mantı yiyor. Tam bebeğe de mantı yapalım o zaman. Hey, hey bebek mantı yemiyor. Ne yiyor peki? Burger King mi? Tamam hemen ben, tamam hemen ben bebeğe Burger King'i söylüyorum. Hayır, Burger King yemiyor. Ne yiyor o zaman bebeğiniz? Bir, benim kardeşim patates püresi seviyor. Zaten patates püresi de annem yapmıştı. Buzdolabına koydu. Buzdolabında hemen ısıtı, ısıtabilirsiniz. Siz gelince şey, işte bakıcı olunca öyle yapmak için. Hemen dolaptan bakalım. Hmm. Dolapta bir şeyler yok gibi. Kola var. Kola mı ısıtacağız? Yoksa pizza mı? Hayır, patates püresi dedim ben. Onlar, onlar patates püresi falan değil. Görmüşsünüz nesiniz ya? Ha, tamam tamam buldum, şuradaymış tamam. Tamam, ben hemen odunlarla şey yapayım. Tamam hemen mama şöyle üstüne dökelim odunları. Tamam, mamayı odunların üstüne döktüm, pişireceğim. Hey, ne yapıyorsunuz siz, öyle değil. Hayır kardeşim öyle yemiyor. Öyle ısıtmayacaktınız. Öyle, siz onu böyle ısıtacaktınız. Ocağa koyup ısıtacaktınız. Böyle ısıtılmaz. Bakın mama, mama, mama simsiyah oldu. Böyle yedir, yediremeyiz kardeşimi. Ocakta ısıtacaktınız. Çok hadi, hadi azıcık da hadi. İş yapın artık. Zor gelmesin size de. Ne olacak şimdi, mama kalmadı. E bir de benim kardeşim çeyreği çok seviyor. İzlemiş avokado da çok seviyor. Zaten çok kolay avokado yapmak. Size söyleyeyim mi? Bakın böyle yapıyorsunuz. İlk önce buzdolabından avokado alıyorsunuz. Sonra avokadoyu keseceksiniz. Sonra da avokadonun içini bir kaba koyacaksınız. Sonra ezeceksiniz. Bu kadar. Bu kadar. Bunun yapması çok kolay. Durun çocuklar. Beni, ben hemen kardeşinizi alacağım. Kardeşinizi altına yapmış hemen getireceğim. Tamam çocuklar, siz bekleyin iki dakika, bir hemen kardeşinizi şey yapacağım. Tamam. Şimdi şuradan yatağın altından Burger King'i çıkaralım. Saklamıştım zaten. Aç bakayım ağzını, kıt vereyim sana bir tane. Aç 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 aç. Tamam. Aç bakalım ağzını kıt ye. Ye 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 ye. Yesene artık. Tamam, ağzını ben açtırıyorum o zaman. Dur, ağzını açtırıyorum. Sevmedin mi de yiyeceksin. Dur ketçap dökelim. Böyle tatsız oldu. Ketçap dökelim.
Ama al bakalım. Al Burger King ye. Ekmekten ye azıcık. Ye. Azıcık da kola iç. Boğazın kurumuştur. Ye artık şunları. Yesene şunları ya. Ne yapıyor ya? Bu kardeşimiz çok ağlıyor.
Neyse bir bakalım bir.
Şey,
Ne yapıyor ya bu?
Ne yapıyor ya bu kardeşimize? Gidiyorlar gidiyorlar. Sus sen de sus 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 sus. Burger King masanın altına saklayayım. Sus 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 artık. Ne yapıyorsunuz siz kardeşim ya? Çok ağlıyor kardeşim. Yo yo hiç şey yapıyordum. Uyutmaya çalışıyordum da şey oldu. Çok yaramaz. Evet şey birazcık bizim kardeşimiz yaramazdır da. Neden neden abla diye demek ki, demek ki kardeşime bir şey yapmışsınız. Ne yapıyorsun? Sus. Ne? Sus artık niye sus artık? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kardeşim? Ne? Ne? Sus artık sus. Sus. <laughs> Siz, siz ne diyorsunuz kardeşim ya kardeşim? Sus artık. Sus. Ne, ne diyor? Bur Burger King diye demek ki kardeşime Burger King yedirmişsiniz.
Evet, nasıl bir bakıcısınız siz ya?
Yo ben Burger King falan yedirmedim kardeşime. Bakın, bakın kardeşiniz gayet de sağlıklı. Çok güzel sağlıklı avokado pizza yedirdim ben sizin kardeşiniz ama. Tamam bir şey yapmadıysanız biz, biz oyna, biz Barbie oynamaya gidiyoruz. Tamam tamam. Tamam tamam gidelim bak. Hı, tamam bu kadar yedirmek yeterli zaten. Çocuğa çok fazla yedirdim. Karnı şişti Burger King'den.
Uy.
Oyun mu istiyorsan? He tamam P U B G istiyorsun demek ki. Ben seni hemen kompüterin karşısına oturtayım. Sonra seni kulaklık takalım. Ondan sonra da çok güzel P U B G oyna. Dur hemen seni hemen sana şöyle kulaklık takalım. Şöyle çok güzel gamer kulaklıkları. Tamam şimdi seni P U B G görüntünü açalım. Hemen şöyle P U B G, P U B G şeyi açalım. P U B G. Tam yükleyelim hemen. Tam yükledik. Sen şimdi P U B G oynamak zorundasın. Ben seni oynatıyorum hemen elinden tutalım oynatalım. Dur oynayacaksın P U B G. Oynamak zorundasın.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Oyna artık.
Bizim kardeşimizi korkar o oyundan.
Ne yapıyorsunuz siz benim kardeşime ya? Ne, ne yapıyorsunuz? O P U B G, o P U B G sevmez. P U B G'den korkar o. E şey ya şey reklam çıktı da reklamı şeydi. Büyük bir tane P U B G reklamı varmış. O şey oldu. O zaman neden ağlıyor kardeşim? He şey oldu. Neden kardeşimin kulaklarında kulaklık var? Kardeşimin kulakları ağrır ondan. Çıkartın kulaklığı hemen. Her şey yanlışlıkla taktım onu. Nasıl yani yanlışlıkla taktınız? Efendim ablacığım.
Demek ki kardeşime P U B G oynatmışsınız. Yoksa bu kulaklığın açıklaması yok. Biz oyun parkına gitmek istiyoruz.
Evet.
He, bizim yakınlarda bir tane şurada park var. Bakın şöyle sitede. Çok küçük bir park var orada. Kardeşimiz de gitmek istiyor oraya. Sizi bir park yerine bir korku evine götürsem nasıl olur?
Ay, korku evinden korkarız.
E, biz korku evinden çok korkuyoruz. Olmaz.
Evet.
Kardeşimiz de çok korkuyor.
Evet.
He, yani korku, yani yanlış söyledim yani benim benim bir tane video takıldı da he, şey kor, korku korku evin yani şey oluyor. Oyun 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 parkı çok güzel bir tane gökkuşağı oyun parkı var, palyaçolar var, Pamuk Prenses bile var, Maşayla Koca Ayı bile var, arılar bile var. Çok güzel gökkuşağının üstünden kayıyorsunuz.
Evet, gitmek isteriz o zaman.
İlk bu gökkuşağlı oyun parkına gitmek.
Evet.
Oyun parkı, oyun parkı, oyun parkı.
Yay.
Tamam, ben sizin oyunda, oyun parkına gideyim. Aslında korku evi. He, şey yanlış, yanlış söyledim. Korku evi falan değil yani.
Hadi gidelim. Hadi.
Tamam da gelin gidelim. He, merhaba, biz hemen gidiyoruz şuradan.
Hmm. Hayır, çocuklarla gidemezsiniz, yasak. on sekiz yaş üstü almıyoruz.
Niye? Aa, ne demek on sekiz yaş üstü almıyoruz?
He, ya görmüyor musunuz ya? Korkunç içerisi. Çocuklar korkar.
He, korkar mı diyorsunuz? Dur bekleyin hemen, hemen ben geliyorum. Hemen onu hipnoz kolyesiyle hipnoz edeyim. Şimdi benim dediklerimi dinleyeceksiniz.
Tamam, hemen dinliyoruz.
Çocuklar da buraya girecek ve her yaş üstü olsa girecek. O baby de girecek.
Tamam, girebilirsiniz.
Hemen gidiyoruz o zaman. Yani buranın e, yani oyun alanı olduğunu emin misiniz? Evet çocuklar, şimdi sizlerle birlikte bu oyun alanına geleceğiz. Bakın çok güzel oyun alanı. Bakın bu tabutların içinde yatıyorsunuz. Çok güzel derin bir uyku görüyorsunuz. Ha şimdi
İlk kattan başlayınız. Siz öndeki odaya doğru gidiniz.
adam konuştu. Çok korkunç. Ay burası oyundaki onda. Yani. Hmm. Buradaki şifrelenmiş notları bulunuz. Ay orada şifrelenmiş notları bulacağız. Hemen bulalım. Dur ben siz çocuklar, ben sizi buraya bırakayım, siz tek başınıza bulun. <laughs> Evet, öteki kardeşimiz de başka odaya koydu. Ben ne yapacağım? Oyalanmayın. Buradaki şifrelenmiş şeyleri bulunuz. Buradaki şifrelenmiş şeyler mi? <laughs> Çok korkunç ya. Öğretmenim gitmeyin. Hayır gitmeyin. Hayır. Kapı kilitlenmiştir. <laughs> Acil şifrelerini bulunuz. Şifreleri bulamıyoruz. <laughs> Acele edin yoksa canavar gelecektir. <laughs> Bir de şifre ver. Ha, şifreyi buldum. O zaman şifre ne? Şifre seksen dört yirmi altı. Evet doğru. Geçebilirsiniz. <laughs> Burası çok korkunç. <laughs> Hey. Hey. Baby boy ve baby girl. <laughs> Ha. Ay. Aklıma bir tane short videosu takılmıştı. Her neyse. Bir, biriniz tabuta yatınız. Tabuta yatan kişi de söylüyorum bu baby boy. Baby boy hemen tabuta yatacak. Ve baby girl de hemen yukarı çıkıp nasıl bulacaktır. Ha, hemen işinize başlayın baby boy ve baby girl. Eğer hemen tabuta yatmazsanız yanınıza bir tane monster gelecektir. Ve, ve, mon- ve monster gelip monster sizi korkutacaktır. Ve monster bir tanesinizi ve monster bir tanenizi buzdolabına koyacaktır ya da koltuğa yatıracaktır. O zaman, o zaman hemen yatmaya başlayın. Baby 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 girl. Hemen kardeşimi yatırmam lazım. Çünkü canavar gelecekmiş. Çok korkunç. Ve bakıcı nerede? Hey baby girl. Şimdi hem de sen yukarı çıkıyorsun. O zaman çıkmadığımız için on, dokuz, yedi, çıkıyorum. Hey baby girl. Sen hemen yukarıdan notu buluyorsun. Not mu? Karşındaki odada ara. Tamam. Not nerede? Dışında The The You mean boy. Where they make it tree. Bir de böyle bir ses çıktı. Bu viş vişlisi yakınınızdadır. Bip. Böyle viş vişli mi? And you are to make it cherry tree. Bu ne böyle?
Çok korkunç. Masker ve horror yakınınızdadır. Lütfen bir şeyler yapınız. Eğer üç saniye boyunca kırmızı düğmeyi bulamazsanız masker ve horrorla yüz yüze gelmiş olursunuz. Kır, kırmızı düğme üç saniye doldu. Ve kırmızı düğmeyi bulamadınız. Ve o zaman maskara ve horror geliyor. üç, iki, bir, maskara ve horror. Geliyorlar. Lütfen bir şeyler yapınız. Mesela saklanınız ve kırmızı düğmeyi buldunuz ya da yüz yüze gelmek zorundasınız. Kaçamadınız. Geliyorlardır. Dın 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 dın. Bizi kaçırmaya geldiler. Bir şey yapınız. Bir şey yapınız. Lütfen saklanınız. Bir şey yapınız artık. Beyninizi kullanın artık. İskeletle birlikte durunuz. <laughs> Eğer biraz daha bir şeyler yapmazsanız yanınıza çok korkunç bir tane doktor gelecektir. Eğer, eğer gel gelmesini istemiyorsanız şu, şurada iskeletle bir, birlikte durduğunuz o iskeleti şu koltuğa oturtunuzdur. Ve bu böyle böyle yaparsanız doktordan kurtulmuş olursunuz. <laughs> Bunu yapmak için üç saniyeniz var ve, yap, ve bir, iki, üç yapamadınız. O zaman geliyor yanınıza. Of. Lütfen bir şeyler yapınız. Yanınıza çünkü viş viş geliyordur. Ve yanınıza yani doktor geliyordur. Eğer, eğer bir daha beyninizi kullanmazsanız doktor sizi hemşirhaneye götürecektir. Bip.
Doktor sizi bir iskeletle baş başa koymuştu. İskeletle iyi anlaşınız. Ve doktor iyi diyordur. Ona bay bay deyiniz. Fu, bim. Bim. B. Puf. Tos. B. Ve baby boy ve baby girl. Evet, korku, korku evimiz bitmiştir. Şu soldaki kapıdan çıkabilirsiniz. Bye. Aa, çocuklar nasıl gitti korku eviniz? Beğendiniz mi evi? Çok güzel korku ablalarla anlaştınız mı? Çok güzel bak doktor varmış orada. Doktor nasıldı? İyi miydi? İyi davrandı mı? Bak bir de bak da mask var, horror varmış. Horror nasıldı? İyi miydi? Bir de viş viş varmış. İyi anlaştınız mı? Çok iyi birileriydi bence. Ma. Evet çocuklar, ben hemen şeye gidiyorum. Hemen ben sizi eve hemen ben sizi eve bırakacağım. Sonra eve bıraktıktan sonra hemen ben kaçacağım. Evet çocuklar, ben sizi evinize bıraktım. Hadi ben kaçar. Ee, çocuklar. <laughs> Acil benim kaçmam lazım. Arkamdan hemen hemen polisler geliyor. Hemen kaçmam lazım. Bye. Öteki videoda görüşürüz.